Günaydın. Nefertiti'niz geldi. Arkadaşlarım, bir tane nefim demiş ki, neflerim. Eşimden şüpheleniyorum. Bir bakar mısın? Ortak açılımda yasak ilişki. Vallahi bir çıkamadık. Eşinden şüphelenenler için. İki şekil söylüyorum neflerim. Birinci bir bölüm var. Bir tane eril ve dişil ortak alın. Zaten hepimiz birer enerjiyiz. Bir tanesi var. Narsist, bencil, 40 çeşit oyun çeviren. Yani bu durumdaki bu narsist kişi yasak ilişkisi var. Ya bir çocuklu bayan, ay pardon, yani öyle alalım. Siz kendinize göre çevirin. Çocuklu bir dişi veyahut bu kişiden bir çocuk var. Bu dişi de zaten bu durumdan hiç memnun değil. Yani istiyor ki yasak olarak gizli saklı iş istemiyorum diyor. Ama bu narsist her şeyi su altından yürütüyor. Ama korkusu da var ha. Evdeki arslandan korkuyor. Bu da böyle bir şey. Herkes kendine göre alsın.